Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PES 2015 Futbol Yaşamı Ana Lig 34. bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlayacaksınız arkadaşlar, CSKA Moskova ile 1-1 berabere kalmıştık arkadaşlar. Son dakika golüyle atarak beraberlik yapmıştık. Şimdiki maçımız Rayo Vallecano. 18. sıradalarmış. Kolay bir takıma benziyor. Ama belli olmaz yani. Süperstar 7 dakikada olduğumuzu gösterelim. Şimdi oyun planı. Aslında bu maçta Quaresma'yı mı oynasam ya? Şu şeyi değiştireyim bari. Neredeydi o? Başka yok mu? Suarez var. Şu NBA'ye alak bari. Aspas. Aspas'ın yerine aslında Quaresma'yı alak ya. Quaresma olsun. Yani biraz nasıl oynadığını öğreniriz. Gidelim. Şu lige de var ya, yani iyi sonuçlar alabilsek.
And Jim Griffin on duty, and a warm welcome to you all.
Well, thanks, John. Hello, everyone.
Şanssız şekilde hep berabere falan kalıyoruz, kötü oluyor.
I do look forward to this one tonight.
Şimdi bakalım nasıl olacak.
It's going to be a real cracker.
Hadi baskı. Bruma.
Here's Kakuta.
Aquino alamadı.
Some dangerous moments, but he was there to intervene.
Guvu. Guvu aldı verdi NBA'ya. NBA Quaresma'ya doğru. Quaresma. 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 Ne yapacak? Pas mı verecek? Evet, verdi pasını. Offside mi?
Bruma. And the assistant referee has his flag up for offside.
Offside ya.
Look, all it needs now is a slightly later run beyond that defence and the flag will stay down. It's a move that looks very promising.
Hadi paraya alırsın, helal. Ama
Of course, the timing is absolutely key.
gelmedi, evet Bruma. Hadi alın topu ya. Kakuta, hayır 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 hayır.
Into space.
Kapatın orayı, kapatın.
He's onside.
Abi şu var ya, şu plaseden nefret ediyorum ya.
And it's Rayo Vallecano who take the lead.
Abi atıyorlar ya, nasıl? Abi ne kadar şey ya. İlla atacaklar o plaseyi. Bir kere de kaçırdıklarını görmedim.
They've got the opener in the early minutes.
Sıkıntı yok ama atacağız.
Quaresma.
NBA. Bırak, evet. Guvu. Evet.
Kolodziejczak.
Çok güzel. Kolicezek.
Bruma.
Bruma.
Bruma sakin. Sakin. Evet, çok güzel. Çok güzel.
Free through the middle.
Vur, gol mü değil. Allah'ım vur. Bir daha vur vur vur. Neymar.
Another one.
Gol be. Neymar. Atar böyle golü.
Make the manager proud because they did deep in and they've got their leveler.
Helal olsun. Neymar attı golü yine.
The poacher's goal.
Bak yani çok güzel gördüm burada yalnız he.
Defence, fortune in that.
Bruma çok güzel gördü. Gameiro vurdu. Kalecinin üstüne gitti. Sonra burada adamın ayağına değdi. Sonra çat köşeye kafayla. Güzel. 1-1. Hep ilk golleri var ya, rakip takım atıyor abi ya.
So we resume with the scores back level.
İlla gol yiyeceğiz zaten.
Oh, this is real tit for tat stuff. It's difficult to see which one has the drive and determination to come out on top now.
Atacağız 2'yi de. Hadi. Hadi alırsın.
Trying to keep it in the face of strong opposition pressure.
Alırsın. Abi al işte ya.
Good strength, just wrestled him off the ball.
Abi ne yapıyorsun? Hata yapacaktık yine ya.
Deulofeu.
Evet. Quaresma, Ricardo. Ricardo Quaresma geçemedi.
Javier Aquino.
Çok açtım ayağından var ya.
And a much-needed intervention that was too.
Ah. Vur evet. Bruma. Abi çok. Heh. Hadi be.
Emiliano Insua. Alberto Bueno.
Hadi.
An important interception. Things were starting to look dangerous.
Sakin. Lan NBA ne yapıyorsun ya?
Last
Abi ayağından kaçırıyorlar.
through into space it goes.
Evet çok iyi. Çıktı onlardan, aferin.
The throw.
Paraya. Lan abi nasıl? Ya adamı atıyorum nasıl tutamıyor ya?
Comes in, but he's there to Abdullahi. Tito. Good strong run down the right.
Hadi al şu topu.
Now looking though for some support. Onside. Here's a chance to get a cross in.
Evet. Durdurun onu.
He shoots there.
Aferin.
Really good try. No goal.
Dışarı attı.
Well, when he struck that, he must have thought it was going in. Such are the margins of success and failure in this game. That was so close.
Ver pasını evet. Koliceski. Yolla. Evet.
Neymar.
Neymar. Ah be, pas geçmedi.
Neymar really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner. And maybe there he overdid it slightly.
Hadi abi. Akuyena aldırmayın.
Released it because the support was arriving quickly.
Koliceski. Koliceski iyi geçti. Git. Evet. Hadi be, geçmedi var ya.
Idea was there. Execution wasn't.
O.
Kakuta.
Faul oldu var ya. Bir şey vermedi ama. İyi.
Villa.
NBA.
Quaresma.
Evet, çok güzel paslaşmalar. Evet, Gameiro, Gameiro.
He makes his way towards the penalty area.
Gameiro. Abi kalecinin üstüne attı ya.
He's not taking any risks there.
He.
Well, the referee has decided that the advantage through, and he's going to his pocket to show him a yellow card.
Gösterdi kartı ya. Yaptığımız faul.
He carved out a pretty presentable chance.
Kime atacağım abi, herkes dolu.
Well, he knew he needed a better angle to get a shot away, and I suppose at least he showed the best option. It just didn't come off.
Evet, çok güzel. Bir vuruş. Ah be, plaseyi koydum var ya.
But that is it for the first half.
Buruma atıyordu neredeyse.
It's been a really good watch, but I think the managers will be looking for that extra bit of organisation and just to try and control on this game.
Abi Allah aşkına gol atalım ya, ne olursun. Berabere kalmaktan bıktım ya.
The sides locked level at one goal each.
Evet, Koke. Koke. Ah be. Adam varmış şurada. Delufelu, evet. Delufelu. Delufelu.
Through.
Kötü verdim pası. Evet, alamadık.
Trashorras. Baena. Tito.
Tito. Hadi baskı.
Trashorras.
Insua.
Emiliano Insua. Looking to carve open the defence.
Evet, sakin. Ah be, geçmedi ya.
It's a throw-in.
Hadi.
Emiliano Insua.
O paslaşmaya bak Barça. Hayır, paraya.
Stays down.
Şu plaseden nefret ediyorum.
Possibility for a shot.
Plase atmadılar da köşeye yatırdı var ya. Çok iyi paslaştılar.
Well, what can you say about that goal?
Burada yapacak bir şey yok valla.
I've got great admiration for the finish, but I've even more admiration for the pass that set it up. It was delicious.
Sakin.
They've got a precious one-goal lead.
Evet.
Surely! <laughs> Oh, that's neat.
Vur.
Chance!
Gol be. Neymar atar böyle golü. İşte Neymar yine attı golü.
This is a terrific show of resilience and spirit. I love to see a team roll up their sleeves and force their way back.
Helal olsun ya. Sakin yaptım golü attım. Abi çok süper paslaştık.
Superb.
Bak NBA.
That's always a great sight on the football pitch.
Daha yeni golü yedik, yine attık golü bak.
Nimble-footed, show great balance, cool head to finish, and that kind of dribbling is really smart.
Pası veriyor Neymar. Burada geçiyor. Çok iyi geçtim köşeye. Güzel bıraktım. İyi gol.
It's become a real seesaw game, this.
2-2 maç. Hadi 3'ü atarız.
It's got them back in it, but it'll be very interesting to see what way they approach it now.
Evet, 3'ü atacağız.
Do they settle for that or push for more?
Aa.
Gameiro, he's onside here.
Hadi. Vurma.
Driven in.
Vur abi. Ne yapıyorsunuz ya?
Sevilla, not as yet making
Vurma var ya, orada vurmuştu ne güzel. Adamlar dokundu. Oo.
And he's given away a free kick.
Kırmızı yiyebiliriz he. Yemeyek. Hayır ya. Yedik işte ya.
To make here, and he's sent him off.
Abi iki maçtan beri kırmızı kart yiyoruz ya.
Sevilla must play the rest of this game a man short.
Oo, bir de 65. Uf, çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Hiç iyi değil.
Tried to play it through.
Hayır, gol yedik. Gol yedik, helal olsun.
What a chance that was.
Beto.
They may live to regret that.
Yedik dedim var ya. Evet, sakin.
Neymar.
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 Abi adam dibimde ya. Geçemedim. Çok kötü ya. Defans çok boş oldu abi. Buna bak ya.
Incisive pass that.
Oh Beto, helal olsun ya.
That's gone straight to the keeper.
Helal olsun sana.
Koke. Quaresma.
Quaresma. Evet. Ya abi geçmiyor ya.
Tito.
Nereye atacağım biliyorlar adamlar. Hadi be, alıyordum var ya. Aha. Lan. Aşağı dedim ben var ya.
And he's made sure that's not getting through. Koke.
Evet, ilk defa geçti. Çok iyi.
He's looking to play it into the channel.
Evet.
He plays it through.
Hadi. Hadi.
And they escape imminent danger.
Abi ya. Hadi.
It was good possession, but way too high.
Ya keşke orta açsaydım ya. Oo çok kötü ya. Nefret ediyorum şundan var ya. Atacaklar bu sefer. Burada durdurabilirsem. Oh be.
And the whistle's gone, but it's for a foul.
Ne oldu? Ya abi bir şey yok ya. Ne yaptım? İlla gol atacaklar ya. Uy.
Crossbar.
Abi. Ne yaptılar lan? Atıyorlardı var ya.
The clock counting down. A fine display of slick passing.
Lan.
Emiliano Insúa.
Pas gitmedi var ya.
Well, time is running out.
Hadi abi son dakika hata biz yapak bari ya.
They need to start pushing forward.
Good through ball. Surely a goal.
Hadi bir şey yok. Oh be, helal olsun var ya, 10 numara kurtarış.
Time added on will be 4 minutes.
Bir şey yok. Lan.
Soras. Fouled, and he gets his free kick.
Kırmızı kart ne? Sarı iyi.
There we'll see him go into the referee's note.
Abi çok fauller yaptık var ya, 10 kişi dayanmak da ne kadar zor. Orada var ya Guvo çok güzel kurtarış yaptı.
Ball has been cleared.
Evet.
Sevilla on the ball, but not being very threatening with it.
Hadi. Hadi Neymar. Hadi.
Well intercepted.
Abi yapma ya.
Saw the danger and got to it.
Hayır ya. Güzelim pozisyon gitti.
That's it. After much consultation with his stoppage, the referee has blown for time.
Maçı bitirecek diye var ya hemen attım.
Ball played out here.
Olsun 2-2 ya.
No one could come up with the all-important selection.
Şu beraberlikten bıktım yemin ediyorum ya.
Here is their finishing.
Onlar atıyor biz atıyoruz. Onlar atıyor biz atıyoruz. Kaç puan? Oo 5 puan abi. Şu iki galibiyet alsak hemen çıkacağız da. Ve UEFA Avrupa Ligi maçı tekrardan. Güzel maç oldu ama ha. Çok çekişmeli bir maçtı. Çok güzel pas oynadık bir de. Kimler cezalı? Koriceski. Bizim sol bek kimdi ya? Tremolinas'a ne oluyor abi? Nerede bu Tremolinas? Ha, burada tamam iyi. NBA'nın yerine Banega. Tamam, Koke kalsın orada. Neyse arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın. En önemlisi de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.